Bir iki şeyin altını belki çizmek lazım. Ee, birincisi bizim e, tutuklanmamız ve e, bir kere ağırlaştırılmış. Hatta ben Can'a diyorum ki e, öleceğiz cezaevinde, sonra e, dirileceğiz, geleceğiz, yatacağız, bir daha öleceğiz, sonra gelip bir daha otuz yıl yatacağız şeklindeki e, ceza istemli davada yargılanıyoruz. Ama dünkü karar ve aslında dünkü karar kaybettiğimiz bir şeyi yeniden bulup sevinmek gibi de bir hal. Normalde e, aslında normal bir şey olması lazım. Yani düşünce özgürlüğü, basın özgürlüğü, bunun yeniden yeniden mahkeme kararlarıyla bize yeniden kazandırılması gerekmez. Biz zaten bu haklara çoktan sahip ol- olmamız gerekirdi. Bu ülkede bunun bedelleri de daha önce ödendi. Ee, gazetecilik için de benim birkaç bir şey söylersem, şu e, muhalif gazetecilik meselesine belki bir şey söylememiz gerekir. Aslında muhalif gazetecilik diye bir şeyden bahsetmememiz gerekir bizim. Böyle bir kavramın doğru olmaması gerekir. Gazetecilik zaten e, bir denetleme faaliyetidir. E, dolayısıyla da kimi denetler? İktidarı denetler. Yani iktidar varken, güçlüler varken herhalde daha zayıfları e, denetlemeyecektir gazeteci. E, denetleyen bir faaliyet olduğuna göre muhalif gazeteci, iktidarın gazetecisi diye bir ayrım olmaması gerekir. Ama Türkiye'de e, bırakın eleştiriyi, normal bir haber, haber bile e, bir suçlama konusu, bir müebbet konusu, tutuklama konusu olabildiğine göre e, demek ki e, bir süre daha yapacağımız çok fazla işler var. E, yani yaptığımız işlere devam etmemiz gerekir. E, dün söylediğim gibi e, yani bizim kişisel olarak doksan günlük, üç aylık meselemizin çok önemli olmadığını, e, bunun zaten herkes tarafından, haber yazmak isteyen herkes tarafından ödenebileceğini ama bundan sonra içerideki gazeteciler devam ettiğine göre, tutuklu gazeteciler sorunu devam ettiğine göre e, yazmaya, çizmeye ve bu yolda mücadele etmeye devam etmemiz gerekiyor. Benim
Ben de evet ya, Murat'ın bir esprisi vardı, onu şey yapayım. Diyorduk ki ben genel yayın yönetmeni olduğum zaman genel yayın yönetmeni ile Ankara temsilcisi günde iki kere falan haberleşmesi gerekir diye e, konuşmuştuk aramızda. E, yirmi dört saat birlikte yatmak yoktu hesapta. <laughs> Onun için Erdem'le bir bekar hayatı yaşadık, çok güzel oldu. <laughs> Ankara temsilcisi genel yayın yönetmeni ilişkisi böyle olmalı. Yani gerçekten <laughs> insan gerektiğinde aynı yatağı, aynı odayı paylaşıyor. <laughs> Çok mutluyuz. Onun için gazete ilişkileri açısından çok bağlayıcı oldu. Ee, Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bu birlikteliği yarattı. Ee, bizi birbirimize daha yakınlaştırdı. Bu gizlemeye çalıştıkları sırrı bütün dünyanın duymasını sağladı. Ee, gerçekten biz istesek bu kadarını yapamazdık. Ee, Gerçekten çok ağır bir suçlamayla karşı karşıya olup bu kadar e, yani Türkiye'nin galiba en gözde casusları olduk. E, onun için de e, seviniyoruz. Yani Anayasa Mahkemesi kararı ne kadar e, bize yöneltilen suçlamanın dayanaksız olduğunu ortaya çıkarmakla kalmadı. Aynı zamanda da basın özgürlüğünün ne kadar hayati ve elzem olduğunu ortaya koydu. O açıdan yani birazcık yattıysak bir işe yaradı diye düşünüyorum. Bundan sonra yatması muhtemel arkadaşları aramızda vardır, onlardan muhtemelen hayli sayıda. Onların önünü kestiysek ne mutlu. İçeridekilere bir e, dayanak olduysa ne mutlu. E, Cumhuriyet bize çok sahip çıktı. E, kendi gazetem diye söylemiyorum, çok güzel bir gazete. E, sağ olsun hakikaten arkadaşlarımız canını dişine takıp ve tatil yapmadan, geceyi gündüz demeden e, çalıştılar ve Erdem de ben de sabah kapı demir kapı vurulup da içeri Cumhuriyet uzandığı zaman odanın aydınlandığını gördük. Seslerinizi duyduk, satırlarınızı okuduk ve her birine dokunarak, tutunarak oradaki çileyi aslında öyle göğüsledik. Onun için burada sizin huzurunuzda her bir arkadaşıma tek tek teşekkür etmek istiyorum. Ee, gazetemiz olmasaydı herhalde bu kadar sağlam ve çabuk çıkamazdık diye.